Efendim şiddet ne makam ne de mevki tanıyor. Burhaniye Belediyesi'nde meclis üyesi olan Hasan Bayram gazeteci Hakan Sataroğlu'na saldırdı. Üstelik bir restoranda herkesin gözü önünde. Gazetecinin başında şişe kırdı. Yetmedi, yere fırlatıp tekmeler ve yumruklar savurdu. Saldırgan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gözaltına alınmadan sadece dakikalar önce de neden saldırdığını Kanal D Haber anlattı.
Ben yerimden kalkmaya fırsat bulamadım zaten. Kafamda şişe kırıldı. Daha sonra yumruklar geldi.
Restorana baskın yaptı, hedefindeki gazetecinin başında şişe kırdı. Yetmedi, yere düşen adama tekme ve yumruklarla saldırdı.
Burnumda bir çatlak olmuş. Bir de şuraya geldi herhalde.
Saldırının adresi Balıkesir'in Burhaniye ilçesi. Gazeteci Hakan Sataroğlu bir restoranda otururken saldırıya uğradı.
Burhaniye Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi Nadir Bayram şahsıma darpta bulundu.
İşte o anlar. Sakince içeriye giren Hasan Bayram, masada oturan Sataroğlu'nun başında şişe kırdı. Kırılan şişeyle vurmaya devam etti.
Ben kafamdan daha fazla darbe almamak için masaya eğilerek kafamı kollarımla korudum. Daha sonra yere düştüm. Birkaç tekme yemişim. Orada bir bayılma durumu olmuş. Çünkü kafamdan ciddi darbe aldım.
Sataroğlu hiçbir şey yapmadı, olduğu yere yığıldı. Restoranda oturanlarsa müdahale etmek yerine sadece izledi.
Bazıları da abartmışlar. Ağzı burnu kırıldı diye, yok yani. Burun çatladı, bak gayet de iyiyim yani. Şurası bir de burun dün akşam biraz kanadı.
Gazeteci Hakan Sataroğlu ölümden döndüğü o saldırıdan sonra darp raporu olarak şikayetçi oldu. Saldırıya uğrama nedeninin de mesleğiyle alakalı olduğunu söyledi.
Bütün bu yaşadıklarımı mesleğimden dolayı yaşadım. Çünkü arı kovanına çomak sokmaya başladığımı görmüşlerdi.
Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti o saldırıyı kınadı.
Benim sadece bununla aramızdaki olan süreç sadece benim bir kişiyi beğenini attığım için bana ulen, yüzüne tükürüm, ağır tahrik edici şeyler yazdığı için aramızdaki kavga bu sadece. Başka bir şey de yok.
Peki yani bu saldırıdan önce bir girişiminiz oldu mu? Hukuki bir süreç. Yani ilk tercihiniz saldırmak mı oldu efendim?
Onu artık avukatımla şey yaparsınız zaten bir saat sonra o da bir açıklama yapacaktır.
İşte bu görüşmeden hemen sonra gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen Bayram tutuklanarak cezaevine gönderildi.